Gizemli baştaki de
Nasıl kafa değil ya? Ya ciddi miyim? Yaşıyorum zaten. Hepiniz tekrardan merhaba nokta ve bugün sizlerle beraber yeni bir PUBG videosuyla daha beraber gördüğünüz üzere ekip hazır ve biraz rütbe kastım, artık botlarla beraber oynamıyoruz oyunu diye elmasım. Tamam konuşun lan. O kadar aldık sizi de.
Ay, aynen ondan.
<laughs>
Aynen, onun gizemli sesini arttır. Bu da bas değil.
Oha. PUBG Master TV geri dönmüş.
Bir insan
Tamam Uğur, sen konuşma. Şuradan arkadaşlar Critical Ops'u bıraktım. Standoff oynuyorum ve bir sürü onun dışında mobil oyun oynuyorum.
Allahu Ekber.
Hatta Minecraft bile çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonra arkadaşlar yeni bir karar aldım. Oynadığım çoğu oyunu size video hazır demeyeceğim ama oynadığım çoğu oyunu size çekerek, yani her gün oyun oynuyorsam her gün bir video gelmeyi deneyecek o şekilde. Biraz aim sense kastım.
Silahım yok.
Benim evimde olan bomba yemek üzere kendisine. Ondan geriye saysın.
Görüşürüz Enes.
Allah Allah.
Aa, Enes abi sen miydin?
Enes görüşürüz.
Yok kan. Yok yok. O benim için geçerli değil.
Yok yok kanka, senin için geçerli değil.
Oğlum silah bulamadan 6x buldum beyler.
Yapma.
Az önce silah bulamadan 6.
Kaç yıllık oyuncuyuz biz.
Kaç yıllık oyuncuyuz kanka. Gizemli geçen senin gibi 360 atmayı denedi arabayla. 5 kişinin arasında kek olduk.
<laughs>
Hem de böyle cheesecake'ler olur ya kanka, yaş kek böyle.
<laughs>
Sal bana DP'mi.
Kutayı bir yok etmişler.
Yani gizemli yani o.
Bir yerden atıyor kutular.
Hop.
Arkadaşlar oyun sesi size geliyor mu gelmiyor mu emin değilim.
Tutu aynen.
Biraz cızırtı da olabilir. Tabletin benim sesimi alması bozuk. O yüzden kulaklığımı kullanıyorum. Yeni kulaklık da aldım.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Hı.
Enes.
2 TL kulaklıktan
Az önce bir tane bot vurdum. Bottan 4 tane 4x çıktı amına koyayım.
2 TL mi kanka, onu bir 100'den çarpsan.
olmaz. Aa, pardon pardon.
Sonra 50'ye böl kanka. <laughs>
Eskisi eskisini diyorum ama da yine o da o kadar para eder kanka.
Yok lan, eskisi de pahalıydı kanka. Ucuz kulaklık değil de eskisi. Ne işte.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Buraya atladığımızı anladılar. Video çektiğimizde anladılar. Hiçbiri yok burada.
Ya Midstein'e de gelir kanka.
Kanka.
Diamond Ligi şu anda full böyle ya. Ha, haritanın köşelerine iniyorlar. Geçen bir köşe indik Uğur AFK diye anasını satayım. 5 kişilik kapışma.
Ben Uğur.
Sen mi AFK'ydın? 5 kişilik kapışma yaşadık.
Oğlum.
M4 bırakıyorum. Almak isteyen var mı M4'ü? Buraya bıraktım.
M4'üm var.
Mermi de attım üzerine.
Sen neden kapıyı yüzüme kapattın? Bir de girdiğin odayı niye kapatıyorsun oğlum? Arkadan gelmem, merak etme.
Adam yok mu hiç?
Az önce geldim.
Tamam Uğur, anladık. Botları vuruyorsun. 4x falan atacak var mı? Videodayım yani.
Kanka az önce dedim ya bottan 4 tane 4x çıktı diye.
Hani YouTube'un boost'u var ya.
Ha, dinlemedim.
Kanka Kar 98'im var. Şşş, Kar 98'im var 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 var.
Kankam akıt gelsin. Akıt gelsin kankam. Dur. Çekim kuvvetiyle sana doğru geliyorum. Geldim kanka.
Çekim. <laughs>
Çekim kuvveti. Alttan bir çekim. Sana da DP bırakıyorum bak, full DP. Nesi eksik?
Oo var ya, en sevdiğim silah.
Sadece eklentileri eksik.
Sen seversin.
Abi sanki bana ait.
Kanka
Oha, YouTuber mı var?
Al şu.
Oha,
Ben yana.
yanağı alsana Enes sen.
YouTuber.
4x alsana sen de.
Ben yana ne yap?
Ha?
YouTuber.
Akıyor maşallah bugün.
Dur, yanlış oldu.
O ne lan, kaç attın sen? Oo.
Red Zone'u bu sefer bize atmadı hayret.
YouTuber. YouTuber. <laughs> Sen gel.
Adamın 4 harflisi misin sen be?
4x ben de alabilirim bu arada. Ben de 4x alabilirim bu arada arkadaşlar.
Sen gelsene bir yanıma.
Dur kanka, öldüm.
Lan nereye gittin? <laughs>
Oyun da bana güzel şeyler atıyor.
Bu oyun
2 level kas falan.
Kutay bak bak bak. Heh, geldim bak.
söylememe gerek yok herhalde, birinciyiz değil mi?
Sami Türk. O YouTuber.
Yani kanka.
Bence elmasa şu an çıkan herkes baiter.
Sami Türk.
Baksana buraya hiçbiri atlamadı oğlum.
Hah.
Kanka ayıp oluyor. Ben de elmasa çıktım ama.
Oha. YouTuber, YouTuber.
Dur kanka o sen ama buraya indin lan.
YouTuber.
Kanka 4x'i nereme takayım da <laughs> öbürleri güzelmiş.
O YouTuber. <laughs> 4x isteyen olur mu bilmiyorum da neyse işte buraya attım. Alırsın.
One shot one kill. Nice.
Ne bileyim, gerçek miydi sahte miydi?
Bot vuruyor.
Sahteydi herhalde. Sesi duyardı o kadara.
Sahte.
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 Tamam.
Gerçek değil.
<laughs> Sahte.
Bunlar hep illüzyon.
Tamam.
Grenade var burada kanka. O kadar grenade verdin ki kanka oyunu hani lootlamaktan aldığım zevki alamıyorum şu an. 6x buldum. Atayım mı birinize? Şu evde. Alamıyorum.
Ben 4x istiyorum gizemli.
Envanterimi fulllemişim. Gel kanka 4x de atayım diyeceğim de almamışım 4x'i gizemliden.
Atanta matanta drop atanta hadi.
Ben de.
Nerede?
Attı. Gel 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 gel.
Aa attı attı attı. Yürü yürü yürü.
<laughs>
Aa ne? İki tane drop var. Sağdaki daha yakın.
Ben görmüyorum.
Sağa bak.
Nasıl ya?
Şuradan aşağı doğru düşen ne kanka?
What?
Şimdi
Tamam, iki bölüğe ayrılalım kardeşim. Ben sağdakine gidiyorum. Soldaki uzak çünkü.
sonra bizi şey gibi ayırsın. Gel gel sağdakine gidin.
Arabanın oradakiler.
Beyler.
Sağdakine gidin.
4'teki 4. Kanka sağdaki daha mı uzak ki?
Beni bırak.
Sağdakinden soldakine sekeceğiz kanka. Sağdaki daha yakın bu arada. Hemen önümüze indi. Nereye indi?
Arabayı alsanız oğlum.
Şu boşluğa indi.
Arabayı alsanıza. Araba vardı oğlum garajda, mal mısınız siz? Niye almıyorsunuz?
<laughs> Artist mi artist ne arar lan pazarda?
Bırak.
<laughs> Alamadık kanka.
Bra hem bra.
Başaramadık her neyse.
Neyi başaramadım?
Drop nerede?
Lan öyle.
Sen ne yaptın kanka? Adam ölmüş anasını satayım.
Kanka sensitivity'yi ayarladım ya şaka.
Ha, AUG diyorsun yani. Gelin AUG
Yalan.
Aa, oradan benim M24'üm yok mu?
ve AKXT'yi sal bakayım bana.
Avga alırım, avga alırım.
Merak ettim AKXT.
Ben yaladım. Kusura bak.
Ben yalayabilirim.
İlk kez AKXT kullanacağım. Ne işe yarıyor?
<laughs> Gizemli ben de yapabilirim.
Güzel.
<laughs>
Ben bu iki tane maç keser birbirine yapıştır. YouTube'a çakarım.
Kardeşim bu videolar bizim değil mi?
İşte YouTuber.
Bu adalar bizim değil mi?
Adamı gördüm bu arada.
Bu dilenciler.
Aha Mehmet, Mehmet, Mehmet. Gerçek oyuncu Mehmet. Evet arkadaşlar.
Mehmet Sadullar'dan güzel yok mu?
Vurdum bir tane ayak parmak ucunun sağ köşesine çarptırdım.
Bir de kanka şey atarsan işaret bize görünmez.
Şuradalar kanka.
Beyler Enes de bize biraz uzak.
Adamlar önüme çıkmasın. Biz bence Misteğin orta binayı alalım. Gizemli gel orta binayı al.
Aynen öyle, aynen öyle. Koş koş koş, orta binaya araç at.
Var mı adam?
Ama hep body atıyorum ben. Olmaz ki böyle.
Orta binada adam var mı?
Hayır hayır.
Eğimsiz olduğum buradan belli ama.
Sen oradaki adamları vuramazsın bile anasını satayım. Body atıyorum diye beni yargılıyor ya.
Pes.
Adamların bir işaret alabilir miyim? Gizem 4x at be kardeşim.
Kanka şurada derim.
Adamlar Midstein'e girdi bu arada yüksek ihtimalle. Dikkatli oynayın bir tık.
Girdi mi?
Evet Midstein'e girdiler. Var yani Midstein.
Şurada.
Deme lan, o kadar da yakın beklemiyorduk.
2 body net.
Büyük binaya ben girdim. Yanımda ayak sesi var. Niye ayak sesi var?
Ben Enes'e attım.
Bomba.
Bunu.
Camlardan uzaklaşın.
Oğlum nerede bu adam?
Tam o öldü dedim ya, bottu galiba.
Oğlum kafamda az önce bomba patladı.
Bot. Karşı binadalar.
Afiyet ve geçmiş olsun.
Eyvallah.
Maviden mi var? Önümüzdeki maviden mi var?
Olabilir.
Var var.
Önümüzdeki mavi değil sanki o. Büyük bina değil mi o?
Yok yok mavi var.
Bombayı siz çektiniz. Umudum o yönde.
Ben çek.
Yo.
Yoksa sıkıntı var. Uğur çekmiştir.
Ben çek. En arkada kaçıyor. As be. Rushlayabiliriz bence.
Hepiniz bence üstten piklemeyin ve rushlama Enes. Rushlama.
Nasıl ya?
Rushlama, kalabalıklar.
Hafif bir şöyle bir bakayım ya. Göz, göz. Göz şey ya.
Hafif bir kafana vurmasınlar.
Aa üst tepede. Gördüm, yatırıyorum.
Arkadaşlar baydım onu, baydım.
Fark ettim. Oo, ben nereden yedim?
Bence de Ersin ona attım.
Ha, yanım cammış lan benim. Göte geliyordum az kalsın. Var orada birini de görmüyorum. Nereden attığını bana.
Kanka kayaları işaret atmıştım ya, hala orada.
Kayalara işaret attın da kayalardan yemiyorum kanka. Kaya boş gibi.
Kayadan gelmedi.
Kanka kaya boş. Ağaç olabilir mi?
Şuradaki aracı biz mi bıraktık?
Hayır kanka, aracı binmedik biz.
Gördüm.
Nerede?
Dağa çıkıyor şuradan. Şuradan dağa çıkıyordu tepeden.
Enes? <laughs> Enes'i paket ettiler.
Hani keşke rushlarken söyleseydin.
Bir ucundan baktın kanka. Afiyet olsun. Biraz Baiter oynayacağız ya. Gördüm adamı bu arada dağda.
İkiler.
Oğlum adamı önümde sanıyorum. Önümdeki şeyde sanıyorum ya. Odada sanıyorum, aşağıdan ses geliyor. Bir de o taraftan.
Ya oğlum bunların hepsinin 3 levelleri falan mı var ya? Ben paso vuruyorum adamları. Koşanlardan birine gene body attım. Gitmiyor kafa ya bugün.
Maviyi öldürdünüz mü abi oradaki adamı?
Hayır hayır, mavi ölmedi bu arada. Mavi hala yaşıyor. Boost basmam gerek benim.
Arabam var sağda. Oğlum bu ne? Hepinizde 6x var, bir de AK takmışsınız lan.
Ben de
Sprey atmıyorsunuz değil mi? Tekli yapıyorsunuz.
yok tekli atıyorum. Şu dağdakilerin nereye gittiğini gördün mü Kutay?
Sola doğru kaydılar onlar.
Yakın giriyor olabilirler. Aa, adam gözümüzün önünde şeye geçti.
Aa sağda. Büyük mavi bina.
Büyük binaya geçti adam.
Bizim bina değil, karşı taraftaki. Kobe. Yanlış yer be kanka.
Niye o camdan içeriye sokmayı denedim de.
Balkona.
Başaramadık değil mi? Olmadı o bir. Neyse.
Sağ tarafım var. Bizim adam.
Dağ tarafına bakanınız var değil mi?
Su kulesi.
Herkes öne bakmıyor. Adam evden çıktı bu arada. Evin önünde şu an.
Hayır, adam kapıyı açtı.
Beni öldürmek ha.
Bomba çekti galiba. Aa yandım.
Ay, eğimim tutmadı.
Öldüm büyük ihtimalle.
Kutay atla vurursun ya.
Uğur gelsene bana.
Gizemli seni kim yaktı?
Kanka adam yaktı. Arabada. Uğur kaldırsana beni.
Azıcık geriye gel, azıcık geriye gel. Kafa atacak yoksa. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, vuramaz.
Kanka adam arabada olduğuna emin misin?
Evet.
Evde var, evde var, evde var. Karşı ev.
Bra.
Şimdi ne bro?
Kayada kanka.
Solda var la. Sol ev, sol ev. 185.
E kanka her yer var o zaman.
O önündeki ev gizemli. Ve gizemli gili hala öldürmemesi şaşırtıcı.
Uğur gel. Bence o evden atlayın artık.
Uğur çekil. Ona ne oldu?
Solundaki evde var kanka. Onu öldürmeniz lazım.
Benim arkam sağlam mı? Sağlam şu anlık.
Soldan yeme, soldan yeme, soldan yeme. Bence soldan yiyeceksin kanka. Sol dediğim o değil kanka. Karşında bir ev var ya.
Kanka iki kişiler zaten.
Heh.
Adamlar iki kişi.
Ora.
Ha.
Heh, aynen orası işte.
Kanka o bunlar iki kişi. Geri kalan adam kalmıyor sanki be kanka.
Tamam. Evet.
Kişi sayısı olarak.
Evet. Ama işte orada tek.
Ha onlar iki. Tabii onlar iki kişi değilse, gizemli böyle info verirse onlar iki kişi diye.
Kanka ben dağda iki kişi gördüm.
Onlar lan zaten bunlar.
Uğur'u kaldır. Uğur'u kaldır Uğur'u. Sağdan yiyeceksin Gizem'le. Taştakinden yiyeceğim bu sefer de. Abi Uğur'u kaldırsanıza.
Nasıl kafa değil o ya? Ya Gizemli.
Uğur'u kaldırsanıza.
Çık kapıyı bloklama.
Adamdaki özgüvene bak lan. Tavayla geliyor la adam, özgüvene bak.
Sonunda abi Gizemli sen bok gibi oynadın şu an şu arayı.
Oğlum bunlar ne sandı lan kendini?
Yo, ben az önce sağdan soldan gelen adamı. Bunu.
Evet.
İyi kanka, ne güzel.
<laughs> Her neyse, güzel maçtı. İkinci maça geçelim bence.